He. Ya bu sucuk çok aslında kim böyle açıyor?
Babam içti vallahi. Ben hiç içmedim.
Babam içti. O da niye geldi? Kalktın gidiyor işte.
Deliği niye bulamıyorum? Normal.
Ben içerim gibi.
Evet. O normal, onun lafını. Hı? Hani doğru mu? Biraz karnımı şişirdi ha, hiçbir şey yemedim. Simiti bile, şu küçük odun var ya. Onu yedim hele ben şu karnıma. Bana biraz şişirdi ya. Yeri boşaltıyor ama.
Arda. Baksana bir dakika bana. Ne yapıyorsun?
PUBG.
Yarım saattir PUBG oynuyorsun, farkında mısın? Şu an seni videoya alıyorum. Bir bakabilir miyiz? Arda, şuraya oturabilir misin? Bak, gel buraya otur Arda bir dakika.
Oha. Öldüm.
<laughs> Ne oluyor, ölüyorsun Arda?
Mis gibi M4, M24 gitti.
Aferin. 15 kişinin arasından <laughs> 6. olmuş. Çok iyi Arda. Çok iyi. Çok iyi.
Ya.
15 kişi yazıyordu.
Gerçek çekiyor musun?
Evet.
Göster.
Al bak. Videoyu alıyorum seni.
Lite oynuyorum ama.
Evet. Öyle tut bir tableti. <laughs> Azıcık PUBG Mobile videosu çekelim.
Mobile Lite.
Mobile Lite.
Bak ne aldım. Ölümlü Dünya.
Oğlum ben sildim ki. Tövbe. Tamam. Evet. Videoyu kesiyoruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay. Like atın ve abone olun. Görüşürüz. Bay bay.
Ben de ne diyeyim, gitmedim, ilaç almadım, gideyim.